Arkadaşlar bugün benim işim var. İkinci video. Playing game. Playing game. Yani niye güncelleme soktuğunuz oyun donuyor. Uçuş oluşturalım arkadaşlar. Binde bu varmış. Nereye gidelim? Bu New York'a gidelim. Bunları seçelim. Başla. Go. Ya niye mor mor gözüküyor her taraf? Kimseye davet etme abi. yirmi yirmi veriyoruz. Tamam. Kapı yedi. Buradaymış. Dümdüz. Heh, yedi burada. Plane has been error. Kasma. Bu ne ya? Bu da. Kasma ya, kasma. Yeni, he, he. Bug'ları düzelttiniz, daha bug koymuşlar. Gelin, ben buraya oturacağım. <laughs> Evet, gelsinler bakalım. Kimse gel. Aa, geliyorlar. Gelin bakalım, gelin gelin. Ya da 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 na na na. Şimdi geliyor. İnan Bey, neden uçak videosu çekmediğimi anladın. Evet, geliniz. Gelin gelin, geçin. Geç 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 geç. Uğraşamam sizle. Ya kasma kasma. Bir şey mi var oyun? Geç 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 geç. Kapıyı kilitleyelim arkadaşlar. Servis şüphetmiş. Bunlar versin ha, ben vermeyeceğim. Uçağı kilitleyelim. Kapan. Kapanmanı istiyorum kapı. Kapan. Kapıya biraz tıklanmıyor. Kapan. Ha, daha geliyor. Ya niye şimdi geliyor? Bayağı kişi geliyor. Geç geç geç. Geç. Hadi. Da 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 da.
Hadi. Abi ne de kasıyor ya. Ya git. Kapat.
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Uçmak için bunlar. Kosmo, Kosmo. Abi bu kasıyor, ben bunu oynayamam. Git ya, ben ne oynayacağım böyle ya. Oynanmaz bu uçak.